Kentte yaklaşık altmış altı bin dekarda yetiştirilen Türkiye'nin en erkenci patatesinin hasadına başlandı. Sabahın ilk ışıklarında tarlalara giren işçiler topladıkları patatesleri yakın şehirler için kasalara, uzak mesafeler içinse çuvallara koyup kamyonlara yükledi. Kentte yaklaşık altmış altı bin dekarda ekilen ve dönüm başına ortalama dört ton verim alınan patatesten yaklaşık üç yüz bin ton rekolte beklendiği belirtildi. Verimi yüksek olan patates çiftçinin yüzünü güldürdü. Önümüzdeki günlerde hasadın kent genelinde yoğunlaşmasıyla fiyatların da biraz daha düşmesinin beklendiği kaydedildi. İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Nuri Kökçüoğlu, Merkez Çukurova ilçesinde patates hasadı yapılan tarlaları ziyaret etti. Kökçüoğlu, patatesin insan beslenmesine tahıllardan sonra en fazla katkı sunan ürün olduğunu söyledi.
üç bin dekarlık alanda iki yüz yirmi bin tonluk bir üretim gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılı içerisinde hem üretim alanımız hem de e, elde ettiğimiz rekolte anlamında yüzde onluk bir artışı tahmin ediyoruz, öngörüyoruz.
Türkiye'de geçen yıl yaklaşık bir buçuk milyon dekarlık alanda beş buçuk milyon ton civarında patates üretildiğini ifade eden Kökçüoğlu, ürün fiyatının hem üreticiyi hem de tüketiciyi mağdur etmemesini, özellikle de ihtiyacımız kadar patates üretmek istiyoruz şeklinde konuştu.
Biz tarımsal üretim planlaması kapsamında patates üretimini de plan, planlıyoruz. Yani hem üretilen ürünün fiyat anlamında e, tüketiciyi mağdur etmemesi hem de fiyat anlamında üreticiyi mağdur etmemesini istiyoruz. İhtiyacımız kadar olan patates üretmek istiyoruz.
Kökçüoğlu, Adana'nın patates üretiminde Türkiye'de onuncu sırada yer almasına rağmen erken hasat edilmesi ve ürünün hem sanayi hem de tohumluk olarak kullanılmasıyla ekonomiye büyük katkı sağladığını dile getirdi.